Biner biner, biner biner, biner ölürüm. Yana yana, döne döne, yine geliriz ay gülüm. Biz dostu da düşmanı da elbet biliriz. Vurulup düşenler canı darda kalmasın ay gülüm. Vurulup düşenler canı darda kalmasın. Çünkü isyan bayrağıdır böğrüme saplanan sancı. Çünkü harcımı öfkeyle, imanla karıyorum. Ve kederin ve solgun yüzlü işçilerin üzerine dağ başlarının hırçınlığı savruluyor bende. Çünkü beni ateşiyle dimdik tutan kin, çünkü benim göz bebeklerimde tutuşan şafak, miting afişleri, cesur pankartlar, binlerce militan, derin denizlerin aydınlığı, zorlu sabahlar, gökyüzü ve lale, sıkılmış bir yumruk gibi giriyoruz hayata. Çünkü ben sevdiğim kızı, yaşamak gibi, halkım gibi sevdiğim kızı, ki şiirini yazamayan ve türküsünü söyleyemeyen halkım gibi, binlerce ve binlerce kurşunlanan halkım gibi, zincirlere vurulan, savaşlara yollanan, vergilere bağlanan halkım gibi, felç olmuş yalnızlıklara bırakılarak, büyük acıların ve gözyaşları içerisine bırakılarak, şiirlerimin bir bıçak gibi ışıldadığı devrim türkülerini ve baş kaldırmayı öğreten dudaklarını bir kere olsun örtmeden, bir kere olsun tutmadan kaygısızca, serin bir yaz gecesi gibi ürperen ellerini, hatta boyun ve ayak bileklerini bilemeden, bilemeden, bilemeden vurdum yüreğimi şanlı kavgaya. Barışın ve özgürlüğün dağlarına yürüyorum işte. Yiğit sen uslandır beni. Ey yasakların, kahpeliğin ve soygunların koruyucusu. Türkü çağıran kızlarımı sustur ve kahraman oğullarını. Mezar kaza kaza kederli, kızgın tohum serpe serpe hünerli ve sömrüle sömrüle bomboş ve açlığın ve zulmün izlerini, derin uçurumlarda taşıyan ellerimi, naçarlara ve tırpanlara sallan ellerimi, mavzerlere sallan ellerimi, zincirlere vur gücün yeterse. Ama adına yaşamak dersen rezilce, çatlayan tomurcuğun, doğan çocuğun çığlığını duymadan, Gül benizli sevgilinin titreyen ellerini tutmadan duyasıya, korka korka, yana yana, her gün biraz daha kapkara duyarak ölümü, aç ve arkasız köpekleşerek yaşamak dersen bu yürek çat diye çatlasın be. Gel gelelim parlayan güneşi, emekçi halkların, kahraman halkların güneşini, şehvetle içine dolduran toprak şimdi sımsıcak, şimdi ulaşılmaz, şimdi olgun meyvelerle dolu bahar bahçelerini salmaktadır dünyaya. Ve gül benizli sevgilinin dudaklarında hayat bizi aşka ve kavgaya çağırmaktadır. Ok yaydan fırladığı, bıçak kemiğe dayandığı için değil, bu bezirgan saltanatı, bu zulüm bitsin diye. Ağaran günler için yeni bir dünya uğruna, yüzlerinde cesaretin onuru ve imanlı gücüyle dövüşen ve ve ölüme gülerek koşan genç savaşçıların al bayrakları dalgalansın, dalgalansın, dalgalansın. Kinle boğuşan yorgun yüreği, gel gelelim parlayan güneşi, emekçi halkların, kahraman halkların güneşi. Bahar bahçelerini salmaktadır dünyaya. Ve gül benizli sevgilinin hayat dudaklarında hayat bizi aşka ve kavgaya çağırmaktadır. Ok yaydan fırladığı için, bıçak kemiğe dayandığı için değil, bu bezirgan saltanatı, bu zulüm bitsin diye. Ağaran günler için, yeni bir dünya uğruna, yüzlerinde cesaretin onuru ve imanlı gücüyle dövüşen genç savaşçıların al bayrakları dalgalansın, dalgalansın, dalgalansın. Kinle boğuşan yorgun yüreği, aydınlansın diye ananın dişleri dökülmüş kederli ağası, ağlamaya hazır gözleri, safrası ve sonsuz dağlar eriten sabrı, merhameti, yani bir bütün halinde insanlığımız, yonsun arınsın diye duru pınarlarda, alın terinin namusu kurtulsun diye, kurtulsun diye sıcak somun, acı soğan ve çiçekli basma, ahdettik, vefat ettik, kelle koyduk, ölen ölür dostlar, düşmanlar hey, kalan sağlar, kirsiz, passız, arı dolu özümüz, namussuza kanlı hançer sözümüz, çok uzakta dostlar bizim yolumuz, burada yürüyelim, bin selam olsun, bin selam olsun, bin selam olsun. Ses çalar. Kaç tepki var?